Salak acaba niye telefonunu almadı? Salak.
Buyur.
Günaydın. Bizim çocukların topu sizin bahçeye kaçtı sanırım. Yani ben normalde bizim yardımcımızı gönderirdim buraya tabii ki ama... biliyorsunuz bu malum olaylardan dolayı milletin ağzına laf vermek istemedim. Kendim geldim o yüzden.
İyi yapmışsınız da biz top mop görmedik.
Ama siz de şimdi görmedim diyorsunuz da yalan mı söyleyeyim ben de canım? Kaçtı işte topumuz.
Yok hanımefendi, ben de yani öyle demedim ama...
Ay günaydın Dudu Hanım. Misafirimiz mi var?
Yok şey hanım.
Bizim çocukların topu sizin bahçeye kaçmış.
Ay o arka taraftaki top sizin mi? Ay ben de kim burada top oynadı diyorum ya.
Ya gördünüz mü bakın yalan söylemiyormuşum işte kaçmış yani.
Hay Allah, ben gidip getireyim o zaman.
Aa. Siz hiç zahmet etmeyin Dudu Hanımcığım. Hem kahvaltınız yarım kalmasın. Ben hanımefendiye eşlik ederim.
Eh iyi madem. Peki. İyi günler size.
Buyurun.
Topunuzu yedik sanki. Tövbe tövbe.
Sana beni görmek istersen bir yolunu bulursun demiştim. Beni şaşırtmadın.
Üf, ama Nur'a yetiştirecek. O yılan da bir kere şüphelenirse artık.
İhtiyarı ben hallederim. Bana bırak.
Geldim işte bak. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun.
Bana güvenmeyi seçtiğin anlamına geliyor.
Dur bakalım. Benim güvenimi kazanmak öyle kolay değil ama sana bir şans verdim.
<laughs> Tatlım. Sen beni anlamamışsın. Sana ben bir şans verdim.
Vallahi çok iddialısın. Neyin niçin yaptığınla ilgili ufacık bir fikrim yok. Ama madem bu kadar iddialısın, al sana fırsat. Ne derler bilirsin. Anlatma, göster.
Anlatma, göster.
Yani bana öyle sıkı bir şey göster ki bana benim tarafımda olduğunu ispat et.
Ne yapmamı istiyorsun?
Dur, buna bakmam lazım. Efendim? Hı hı. Ya evet, değil mi, davetiyelerde bir hata olmuş. O saat yanlış yazılmış. Hı hı. Ben bugün onların doğrularını okula yollayacağım ama siz madem aradınız ben size de söyleyeyim. Doğum günümüz yarın. Hı hı, yarın de saat 3'te. Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ufaklığın doğum günü demek, kutlu olsun.
Nerede kalmıştık?
Ne yapmamı istiyorsun demiştim.
Hızlı ol. Hızlı ol.
Peki o zaman. Haydi bakalım.
Aman ya Rabbi. O ne ters, o ne ceberrut kadınmış böyle. Topum da topum diye üstüme hücum etti.
Bana mı anlatıyorsun anacığım? Neler çektik biz onların elinden neler. Hele beter bir anası var, aman aman dağlara taşlara vallahi.
Afiyet bal şeker olsun.
İçer misin? Çay koyayım mı?
Ay yok içmem. Ay buz gibi bir su içeyim de kendime geleyim. Neydi o kadın ya? İkbal mi?
İclal Hanım'ı mı diyor bu?
Ha? İclal de o İclal.
Aman topunu verdin mi onun topunu?
Verdim verdim de top mop bahane. Nur'a sövmeye gelmiş kadın.
Vay edepsiz.
Vallahi edepsiz ki ne edepsiz vallahi. Demediğini bırakmadı.
Demek ki derlenmiş yine bu.
Ne söyledi terbiyesiz?
Ay yok. Ben söyleyemem vallahi. Ya yüzüm kızarır. Nur da şimdi bilse kesin gözü döner kaldıramaz. Ya yenilir yutulur gibi değil.
Gözü dönmüş bu kadının. Sövmek için ta buralara kadar geldiğine göre.
Vallahi benim haddim değil ama ben size bir şey söyleyeceğim. Nur anlattı bana. Çok dolmuş bu kadın yüzünden. Yani şimdi bardak bir damla daha dolarsa Yiğit'ten soracak hesabını.
Hii, Allah esirgesin. Daha çocukların arası yeni düzeldi.
Kaçın kurası bu İclal. Adamın üstüne püskürtmek için gelmiştir buraya.
Kesin canım, kesin. Ya top mu bahane. Birimizden birimize böyle sayıp döksün. Biz de bunu Nur'a söyleyelim de kız delirsin istiyor. Bir uyanık o mu canım şimdi? Ha? Aa, biz de uyanık olalım. Bu top meselesinden Nur'a hiç bahsetmeyelim. Hı? Nur kadının buraya geldiğini hiç bilmesin. Yiğit'in de başı ağrımasın. Yazık.
Doğru dedim vallahi kızım. Bir uyanık o eli maşalı kadın mı canım?
Değil mi ama? Hiç.
Akşam erken çıkacağım. Birkaç küçük randevum vardı, onları da yarın ertele, tamam mı? Ama 3'ten sonra yokum ha.
Tamam Yiğit Bey. Yarın oğlunuzun doğum günü. Hediye almamı ister misiniz?
Yok, ben kendim halledeceğim. Şu Fatih Bey'e söyle de benim odama gelsin. Raporlarını getirecekti.
Ben de size onu söyleyecektim. Fatih Bey 2 gün burada olmayacakmış.
Bravo.
Nasıl?
Yok bir şey.
Aa dur dur saçmalama.
Sana da merhaba Nur.
Ne yapıyorsun sen ya? Ya bu bavul ne?
Kaçıyorum.
Fatih.
Üzgünüm ama bana başka seçenek bırakmadınız. Size kaç defa söyledim işime burnunuzu sokmayın diye. Sen yetmiyormuşsun gibi bir de Yiğit musallat oldu başıma.
İnanmıyorum ya, sen ciddi ciddi gidiyor musun? Almanya'ya mı dönüyorsun? Fatih. Fatih. Fatih dur. Dur lütfen dur. Tamam bak, sınırları biraz aşmış olabilirim. Tamam ama böyle çekip gitmek olmaz. Böyle kaçar gibi gitmek olmaz. Eğer gidersen pişman olacaksın. Ben kendimi affedemem. Fikret kendine gelemez. Sen de öyle. Bak tamam, ben sana söz veriyorum. Söz veriyorum, ben seni bir daha zorlamayacağım. Fikret'i de zorlamayacağım. O istediği kadar kalacak. Belki de yarın çekip gidecek, bilmiyorum. Ama ben karışmayacağım, tamam mı? İkinize de karışmayacağım ben. Siz nasıl isterseniz öyle olacak. Tamam ama lütfen gitme, yalvarırım gitme.
Beni takip et.
Ne? Fatih ne takibi? Ne diyorsun sen? Fatih! Fatih!